Alev! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hı?
Ömer, yanlış anladın galiba.
Söylediğin her şeyi duydum Alev.
Tamam. Önemli değil.
Benim karıma hiç kimse, hiçbir zaman, özellikle bu çatı altında asla ama asla bu şekilde davranamaz. Davranamaz Alev.
Ömer, ben
Üstelik sana yaptıklarından sonra hayatını borçlu olduğun insana
özür dilerim. Ben galiba yaşadıklarımın şokunu atlatamadım.
hiçbir şey, hiçbir şey Alev. Az önce duyduğum cümlelerin mazereti olamaz.
Tamam. Lütfen.
Söylediklerin hiçbir şekilde kabul edilemez Alev. Sanırım yeterince açık konuştum. Bunu ben de kabul etmem. Ben de.
Alev? Canım, iyi misin? Ne oldu?
Ben bunu hak etmedim. Hak etmedim.
Alev.
Biraz sakin olur musun?
Sen nasıl müsaade edersin böyle konuşmasına? He?
Nasıl? Anlamadım.
Nasıl susturamazsın? Nasıl izin verirsin böyle konuşmasına?
Ama ben ne diyebilirdim ki?
Ne gerekiyorsa onu. Kimsenin seninle böyle konuşmasına izin vermeyeceksin.
Onun öfkesi bana değil. Zehra Kervancıoğlu'na.
Nasıl? Açık hava iyi geldi mi? Hadi anlat. Ne oldu? Ya neydi o duydukları?
Gördün işte Ayşe.
Gördüm. Gördüm ama abim neden böyle davrandı? Siz niye tartıştınız? Yani sen ağlayacak kadar.
Madem üzüldün, bir işe yarasın. Bilmiyorum. Zehra bir şey sormuştu. Ben de tam cevaplıyordum, Ömer geldi. Sonra konuşmayı yanlış anlayınca olan oldu. Doğal olarak da karısını tuttu. Yani aslında ben anlıyorum ama yine de kırıldım işte.
Hay Allah. Bak sen kendin de söylüyorsun. Adı üstünde yanlış anlaşılma. Abim böyle parlar ama hemen de pişman olur.
Teşekkür ederim Ayşe yanımda olduğun için. Ama yine de üzüldüm. Aslında Ömer Zehra'yı korumakta haklı. Ama
Alevciğim lütfen üzme kendini. Ben gidip abimle konuşup bu meseleyi hallediyorum.
Ayşe'cim hiç gerek yok. Gerçekten gerek yok. Yani mesele daha fazla uzasın istemiyorum ben. Hem zaten Ömer'e de bir şey diyemeyiz ki. Karısı sonuçta. Benim yüzümden aralarının bozulmasını istemiyorum. Lütfen bu konuyu kapatalım. Olur mu?
Peki. Sen nasıl istersen. Hadi içeri girelim. Hava serin.
Bu evi sana dar etmesini bilirim ben Varoş Gülü. Çok oldun sen artık, çok. Bana yaşattıklarının 1000 katını yaşatacağım sana.